Sevgili izleyiciler, şimdi de kanser tedavilerindeki gelişmelerle devam ediyoruz. Bilhassa son yıllarda sıkça konuştuğumuz akıllı ilaçlar, kemoterapisiz tedavileri soruyor olacağız. Uzman konuğumuz da Koç Üniversitesi Hastanesi'nden geliyor. Medikal Onkoloji Bölümünden uzman doktor Fatih Selçukbiricik. Günaydın hocam, hoş geldiniz.
Günaydın, merhabalar, hoş bulduk, teşekkürler.
Akıllı ilaçlarla başlayalım. Sıkça duyuyoruz.
Tabii ki.
Akıllı ilaçlar nedir?
Evet, biz tıbbi onkoloji doktorları olarak kanser tedavisinde 2000'li yıllardan önce kemoterapi kullanıyorduk. Artı halen de kemoterapi de kullanmaktayız. Ancak kemoterapi hastalıklı hücrelere etki ettiği kadar aynı zamanda sağlıklı hücrelere de etki ederek bir takım istenmedik yan etkileri olmaktaydı. Ve tabii ki 2000'li yılların başından itibaren kullanım alanımıza önce akıllı moleküller ve daha da yakın zamanlarda da immünoterapi kavramları girdi. Akıllı ilaçlar nedir? Akıllı ilaç bir hücrenin sinyal iletim yolaklarındaki herhangi bir basamağı spesifik olarak inhibe ederek, engelleyerek çalışmasını doku düzeyinde belli etkileri oluşturan, belli yan etkilerin ortaya çıkmasını engelleyen ilaçlar baktığımızda. Akıllı ilaçlar bize neler sağlıyor? Daha kolay bir kullanım sağlıyor, daha az yan etki sağlıyor, hastanın konforunun daha iyi olmasını sağlıyor ve bütün bunları sağlarken de hastada sağ kalımları da anlam derecede uzatıyor. Bizler 2000'li yılların başından itibaren meme kanserinde, kolon kanserinde, son zamanlarda akciğer kanserinde akıllı ilaçları kullanıyoruz. Ancak akıllı ilaçlar her hastada uygulanabilir ilaçlar değil. Hastanın moleküler olarak akıllı ilaç kullanmasına müsait bir genetik altyapısının olması lazım. Sonuç olarak bir kolon tümörü hasta bir başka kolon tümörlü hastadan farklı şekilde karşımıza gelebilir. İkisi aynı tedaviyi alamayabilir. O bakımdan akıllı ilaçtan her hasta her hasta akıllı ilacı mutlaka kullanacak diye bir kavram yok.
Evet. Ama genel olarak kanser tedavilerine bu kavramlar girince sanki bir rönesans dönemi başlamış gibi hastalarda önemli gelişmeler kaydedildi. Biz de sıkça konuşuyoruz programlarımızda hocam. Örneğin yine akıllı ilaçlarla örneğin bir lösemi hastalığı bundan 10 yıl önce kesin ölür gözüyle baktığımız hastaları daha yaşam sürelerini uzatmış oldunuz.
Evet. Hiç kuşku yok. Akıllı ilaçlar hastalarda yaşam sürelerini uzattılar, konforlu yaşam sağladılar, yan etkilerden arındırdılar. Fakat yanlış bir mesaj vermemek adına şunu söylemek isterim. Akıllı ilaçlar kemoterapinin bir alternatifi değil.
Bizler rutin pratik uygulamamızda akıllı ilaçları bazen kemoterapiyle kombine olarak kullanıyoruz. Örneğin kolon tümörü bunun bir örneğidir. Bazen de tek başına kullanabiliyoruz. Ve yine şunu özellikle vurgulamam gerekiyor. Kesinlikle artık kemoterapi devri kapandı. Devir akıllı ilaç devri gibi bir yaklaşım söz konusu değil. Sıralı tedavilere başvuruyoruz. Bazen akıllı ilaçları önde verebiliyoruz, arkasından kemoterapiyi veya bazen önce kemoterapiyi veriyoruz, arkasından akıllı ilaçları verebiliyoruz. Dediğimiz gibi hastaların genetik altyapısının buna uygun olması halinde bu akıllı ilaçlardan yararlanabiliyoruz.
Ancak genel olarak sadece kemoterapiyle hani gitmek zorunda iken bu akıllı ilaçlarla sanırım biraz daha bu hastalardaki halsizlik, mide bulantısı, saç dökülmeleri şikayetleri biraz daha hafifliyor.
Hiç kuşku yok ki yani bu tarz ilaçların bize tabii ki genel sağ kalımı arttırması gibi önemli bir özelliği yanında yan etkilerden de hastayı mümkün mertebe arındırması açısından da vazgeçilmezlerimiz arasındadır. Fakat akıllı ilaçların da yan etkisi yok değildir. Onların da kendine özgü yan etkileri vardır. Özellikle cilt döküntüleri yapabilir, ishal yapabilir. Sonuçta ağızdan alınan var veya damardan alınan ilaçlarımız var. Karaciğerde, böbrekte bir takım fonksiyon bozuklukları da yapabilir.
Evet, bu ilaçların hepsi yine SGK kapsamında değil mi?
Evet, pek çok ilaca SGK kapsamında ulaşabiliyoruz. Bazı durumlarda İlaç Eczacılık Genel Müdürlüğü'ne endikasyon dışı başvuruyla müracaat ederek hasta için özel bir durum varsa bunu dokümante ediyoruz ve ilgili kurullar bunu değerlendirerek ilaca onay veriyorlar ve biz de bu onay doğrultusunda hastalarımıza reçete edebiliyoruz. Ülkemizde bu ilaçlara rahatlıkla ulaşılabilmektedir.
Yine bağışıklık sistemiyle alakalı immünoterapiyi de çokça konuşuyoruz programlarımızda. Kişinin bağışıklık sistemini aktive ederek kendi hücreleriyle kanser için savaşması. İsterseniz siz anlatın. İmmünoterapi de çok önemli gelişmeler sağladı.
Evet, immünoterapi daha yakın zamanımızın bir gerçeği ve bundan sonra da sıklıkla immünoterapiyi konuşuyor olacağız. İmmünoterapi az önce de sizin söylediğiniz gibi kendi hücrelerimizin kanser hücreleriyle mücadele yapmasını sağlayabilecek bir altyapı oluşturan ilaçlar. Kendi uykuda olan T hücrelerimizi uyanık hale getirerek kanser hücreleriyle aktif bir şekilde mücadele etmesini sağlayan yeni tedavi yöntemleri de geliştirilmiş. İmmünoterapi bu aslında kısaca bakıldığında. Dünyada son 4-5 yıldır yaygın olarak kullanılan, ülkemizde de bazı indikasyonlarda Halihazırda kullanılan ve SGK tarafından ödenen bir ilaç grubu immünoterapi. Özellikle deri tümörleri, malign melanom diye tanımladığımız akciğer tümörleri, böbrek tümörlerinde şu anda aktif olarak ciddi sağ kalım katkılarıyla birlikte immünoterapileri kullanabilmekteyiz. İmmünoterapiler de akıllı ilaçlar gibi yan etkileri çok sınırlı olan ilaçlar, kullanımı kolay olan ilaçlar ve etki potansiyeli yüksek olan ilaçlar. Az önce akıllı ilaçlar için söylediğim şey immünoterapi için de geçerli. İmmünoterapide tek başına bir tedavi seçeneği olarak hastaya sunulmamalı. Gerekli halde immünoterapi arkasından kemoterapi veya kemoterapi arkasından immünoterapi gibi kombinasyon ve sıralı tedaviler şeklinde de bu ilaçları verebiliriz. Yani doğru mesajı iletmemiz lazım izleyicilerimize. Doğru mesaj şu: her ne kadar akıllı ilaçlar ve immünoterapilerde günümüzün çığır açıcı tedavileri de olsa da bunlar asla ve asla kemoterapinin yerine olan ilaçlar değil, kemoterapinin alternatifi olabilir veya kemoterapiye sıralı tedavi olarak eklenebilen tedavilerdir.
Ama bilhassa bu ilaçlar onaylandı Amerika Birleşik Devletleri'nde, Türkiye'de de Avrupa'da da yaygın olarak kullanılıyor. Bilhassa böbrek tümörleri, deri kanserleri ve akciğer kanserlerinde ciddi hasta yaşam sürelerini uzatıyorlar.
Evet. Ciddi sağ kalımlar var. Gerçekten bu bizim rutin pratik uygulamalarımızda böyle. Ancak ülkemizin bu ilaçlara ulaşılabilirlik konusunda alması gereken bir miktar daha yolumuz var. Evet, FDA tarafından onaylandı. Avrupa Birliği, EMA tarafından onaylı ilaçlar bunlar. Fakat hali hazırda bu ilaçlara kolaylıkla ulaşabilmemiz mümkün gibi görünmüyor. Şu anda ipilimumab adlı bir molekül SGK ile rutin ulaşabildiğimiz bir ilaç. Özellikle malign melanomda kullandığımız bir ilaç. Bunun dışında nivolumab gibi akciğer kanserinde ve malign melanomda, pembrolizumab gibi yine
Bunlar hep molekül isimleri tabii ki.
evet, molekül isimleri tabii ki.
Evet. Peki hocam şu kısmını konuşmak lazım. Kanserli hastalara yaklaşım olarak ilaçlarda önemli gelişmeler var tedavilerde. Bir de sosyal tarafı kimi zaman çevremizde görüyoruz. Acaba hastaya işte kanser hastası olduğunu açıklamak mı lazım? Aile kimi zaman bunu saklamaya çalışabiliyor. Kimileri hemen söylüyor, doktora danışıyorlar. Sizin yaklaşımınız örneğin ne oluyor?
Bu tabii ki kanser tedavisi tek başına doktorun yönettiği bir tedavi değil. Hastanın, hasta yakınının, sağlık personelinin, hemşirelerimiz olsun, hasta bakım hizmetlerinde yer alan görevlilerimiz olsun bir bütün. Tabii ki hastanın hastalığıyla ilgili bilgiyi muhakkak bilmesi lazım. Yani bu tıbben de bilmesi gerekli olan bir durum, hukuken de bilmesi gereken bir durum. Ama gerçekten bazı durumlarda hastayla bunu doğrudan Paylaşmanın biz hekim olarak veya hasta yakınlarıyla hastanın arasındaki bir paylaşım sıkıntısı hasta yakınları penceresinden de ciddi bir sorun oluşturabiliyor. Öncelikle tabii ki bizim bu durumlarda hasta yakınlarıyla hastalığın boyutunu net olarak dokümante etmemiz gerekiyor. Hastayla da belli prosedürler ya da belli limitler dairesinde hastalığın gidişiyle ilgili bilgiler vermek gerekiyor.
Hı hı. Bir de yine elbette ki hastalarınıza en önemli tavsiyelerinizden biri de hijyen konusu.
Evet.
Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Hijyen sadece onkolojik hastalıklara özgü bir şey değil. Aslında bütün hastalıklardan korunmanın başlıca yollarından bir tanesi. Ancak bizim hastalarımızda az önce de girişte dile getirdiğimiz gibi kemoterapi kullandığımız hastalarda özellikle kandaki lökosit değerleri düşebiliyor. Yani hastalıklı olan hücreler etkilendiği gibi sağlıklı hücreler de etkilenebiliyor. Ve ciddi lökosit düşüklükleri olabiliyor ve buna bağlı da enfeksiyonlara yatkınlık artıyor. Ateş ortaya çıkıyor. Kan değerleri düştüğünde de ciddi hastane yatışları gerekebiliyor. Ve bu da mortalite ve morbidite dediğimiz hastanın kanser dışı bir nedenden kaybına neden oluyor ki bu bizim gerçekten istemediğimiz bir durum. O bakımdan biz bu konuda da hastalarımıza gerekli uyarıları yapıyoruz. Altını vurguladığımız gibi hijyen son derece önemli. Özellikle kalabalık ortamlarda tedavi dönemlerinde bulunmamaları, muhakkak tükettiği gıdaları sıkıca yıkayarak tüketilmeleri önerilir.
Peki hocam son olarak bu yeni tedavilere ulaşım, maliyetler, o durum nasıl?
Bu ilaçlar Avrupa Birliği EMA tarafından ve FDA tarafından onaylanmış. Dünyada halihazırda belli endikasyonlarda kullanılmakta olan ilaçlar. Ülkemizde de kullanılıyor. Ancak ülkemizde bu ilaçlara ulaşımda belli sorunlar yaşanıyor. Ama bu sorunlar aşılabilecek ve kısa dönemde ulaşılabilecek seviyeye gelecek sorunlar diye düşünüyorum. İlaç çalışmalarını tamamladıktan sonra, faz 3 çalışmasını tamamladıktan sonra erken erişim programında hastalarımıza uygulanabiliyor. Onun için Türkiye'de belli başlı merkezlerde erken erişim programı kapsamında bu ilaçlara ulaşılabilir. Fakat erken erişim programı ilacı üreten firmanın tanımladığı zamanla sınırlıdır. Bu zamanın ötesinde erken erişimden bu ilaca ulaşamayız. Onun dışında hasta kendi imkanlarıyla bu ilaca ulaşabilir. Kendi imkanlarıyla ulaştığında da gerçekten bir kür başına ortalama rakamlar değişebilir. Ancak kür başına 15-20 bin euro gibi maliyetleri olabilir. Hani en az 6 kür Alabileceğini varsayarsak ki bazı hastalarımızda bunu hastalık ilerleyene kadar alınmasını öneriyoruz. Maliyetleri gerçekten ciddi sorun haline dönüşebiliyor. Ama belli durumlarda biz yine Türkiye İlaç Eczacılık Genel Müdürlüğü'ne endikasyon dışı başvuru kapsamında hastayla ilgili özellikleri dokümante ederek müracaatlarda bulunup izin talebinde bulunuyoruz. Ve uygun görüldüğü takdirde bu ilaçlara ulaşım sağlanabiliyor.
Peki, uzman doktor Fatih Selçukbiricik, medikal onkoloji uzmanı. Hocam programımıza geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, programı kapatıyoruz. Bize sağlıkla ilgili yer vermemizi istediğiniz her konuda mail atabilirsiniz. Bizi arayabilirsiniz. Bu arada programlarımızın tekrarlarını da tv.cnnturk.com/sağlık kontrolünü tıklayarak izleyebilirsiniz. Güzel bir gün ve hafta sonu olsun efendim. Hoşçakalın.